Merhaba arkadaşlar, başka videoyla karşınızdayım. Ben Caner, Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum. Sizlere buradan New York'tan, Long Island'dan videolar çekiyorum. Bugün yine Walmart'a geldim. Çünkü geçen de burada bir ürün gördüm. Burada daha ucuz. Başka bir yerden almıştım, onu iade ettim. 8,5 dolara almıştım onu. Burada aynı ürünü 3,5 dolara, 4 dolara gördüm. Onu iade ettim. Onun almaya geldim bugün. Burada biliyorsunuz kışlar çetin ve soğuk geçiyor. Bir tane sabahları camlarımız buz olduğu zaman o buzları silmek hakikaten zor oluyor arkadaşlar. Böyle ucu sert bir şeyle çıkartınca da çiziliyor biliyorsunuz camlar falan. Onun bir spreyi var. O spreyden buldum. O spreyi almaya geldim Walmart'ta. Bu Walmart geçen videosunu çekmiştim. Daha çok gıda üzerine olmayan bir Walmart ama yine gıda ürünleri var. Mesela şöyle mozaik kekler falan 5 dolara alabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor ama çok kalorisi var ya. Ben seviyorum bunları. Zamanında çok yedim. Doydum artık, canım çekmiyor. Bakın şöyle 11 dolara sweatshirt alabiliyorsunuz. Kışlık, güzel, yumuşak, sizi sıcak tutacak ürünler. Bakın bayan montları var. Böyle şişme bayan montları. Bunların da fiyatları nerede acaba? Şurada fiyatı var mı? 50 dolar. Çok paraymış. 50 dolara Tommy alırsınız. Burada yine eşofmanlar var. 16 dolara. Bakın Reebok'un böyle yünlü şeyleri var. Bunlar moda. Türkiye'de 40 dolar şimdi. Burada da 3.24 dolara arkadaşlar yaklaşık 2 kilogram şeker alabiliyorsunuz. Toz şeker 3.24 dolar. Yani saatte 15 dolar kazandığını düşünürseniz arkadaşlar 5'e bölün. Ne yapıyor? 10 dakika çalışarak şeker alabiliyorsunuz. Yaklaşık 10 dakika. Yani burada çok gıda ürünü yok ama yine de temel gereksinimleri koymuşlar. Donmuş ürünler falan var. Geçen videosunu çekmiştim. Kahve 7 dolar. Burada. Genelde arkadaşlar Walmart'ta, şimdi buranın Walmart en büyük marketi. Walmart'ta daha çok Afrikalı Amerikalılar çalıştırıyorlar.
Nedenini bilmiyorum. Belki sahibi, genel sahibi oradandır. Temizlik malzemeleri falan var. Burada ufak tefek mobilyalar koymuşlar. 89 dolara şöyle bir TV sehpası alabiliyorsunuz. Şöyle bir yatak var. Katlanmış vaziyette arkadaşlar. Bunu bir açıyorsunuz muşamba içinden pat diye açılıyor. 317 dolara şöyle bir yatak alabiliyorsunuz. Fiyatı uygunmuş. Eğer altı varsa. Şöyle dinozor oyuncakları var 7 dolara. Bizim alacağımız şey araba. Arabayla alakalıydı. Neredeydi? Oh, bulabilirsek alacağız. Elektrik. Burada elektrik tamir aletleri falan var. Şurada bir yerde görmüştüm. Bakın aküler var arkadaşlar. Dikkatinizi çeker belki. Ufak aküler 150 dolar, 110 dolara da varmış. Şöyle 70 dolara var akü. Türkiye'de akü fiyatları ne kadar, yorumlara yazarsınız. Yine burada arabayla alakalı aksesuarlar var. Bakın 18 dolara stop lambası falan. Çeki halatı var 13 dolara. Ufak tefek aletler. Bisiklet taşıma için 65 dolar mı 22 dolar mı anlamadım. Böyle ürünler var. Çöp kutuları koymuşlar. Araba yıkamak için burada arabayı bununla yıkıyor arkadaşlar. Yumuşacık. Araba kokuları var. Bakın şunlar, görüyor musunuz? Hazır kaydırak plastikten 15 dolara satıyorlar arkadaşlar. Burada kar yağdığı zaman parklarda çok güzel böyle kayma yerleri oluyor. Gidip kayıyorsunuz. Ben gitmedim ama <laughs> kayanları gördüm. Bakın şu ürün işte bunu cama sıkıyorsunuz ve camdaki buzu alıyor kolay bir şekilde. Aynı şekilde bu da var ama bunu kullanmadım. Ben bunu kullandım daha önce. Bu işimi gördü. Bu ürün güzel. Evet. Yanında da battaniye var 25 dolara. Bakın bunlar da Ice Melt tuz arkadaşlar. Bunları da insanlar alıyor. Çünkü burada buz olduğu için herkes evinin önüne, kaldırıma bu tuzdan dökmesi lazım. Eğer evin önünü temizlemezsen, biri düşerse o zaman senden biliyorlar ve sıkıntı yaşıyorsun. Böyle bir durum var New York'ta. Amerika'nın her yeri öyle mi bilmiyorum ama birisi düşerse faturası sana çıkıyor. Burada yine oltalar falan da varmış bakın. Bunlar kaç para acaba ya?
Balık oltaları. Burası kamp için böyle spor ne diyeyim? Böyle bunlar satılıyor. Bakın 12 dolara şöyle bir tane çocuk için şey yapmışlar. Rat yapmışlar. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. 12 dolar. Vallahi billahi süper ya. Şurada 60 dolara da var. Balıklar için yemler var. Balık yemleri, balık şeklinde. Telefonun flaşı açık kalmış, böyle milletin içinde yürüdük. Bakın 30 dolara paspaslar var. 30-35 dolara. Burada paspas takımı 27 dolara, 28-25 dolara şöyle koltuklar için oturma şeyi var. Bu pahalı ya. Onu Marshall'da daha ucuza veriyorlar. Araba süsleri var, yapışkanlar var. Bakın 6 dolar, 3 dolar, 5 dolar. Kelebek var. Aa, burası da böyle. Jant kapağı bile koymuşlar bakın. 30 dolara jant kapağı. Bir sürü ürün var. Bakın yağlar var. 28-30 dolar. Arkadaşlar burada arabanın yağını 70 dolara falan değiştiriyorlar. Yağ ve yağ filtresi değiştiriyorlar. 70 dolar civarı alıyorlar. Bakın çünkü yağlar 25 dolara satılıyor zaten. Burada iki tip yağ var. Biri 3000 mil, biri 5000 mil gidiyor. Sentetik yağ kullanılıyor genelde yeni arabalarda. Şu herhalde 20'lik, bundan koyuyorlar benim arabaya da. 10.000 miles garanti koruyor diyor. Bu koymuyorlar mı bundan acaba? Bizimkiler hep 5000 gidiyor diyor. 5000'de bir gel diyorlar. Kandırıyorlar mı acaba bizi? Bakın yağ filtreleri falan var burada. O yanında da hava filtreleri var yerde. Yani Walmart'ın bu mağazasında ihtiyacınız olan her şeyi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlara yazarsanız. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.